Kanka küçük chest basıyorum, tamam mı? Küçük chestleri roof'un dört bir köşesine atacağım. Üçün bak bak. Bak. Şu kim? Bak. Bak kanka aklında bulunsun. Bir tane burada. Tamam mı? Rocket Launcher üç Y H.
Ee, beyler roof tarafındaysanız iki saniye dışarı baksanıza, iki üç K odun kırayım. Seal için.
Dur bir dakika kanka. Bende odun var. iki, iki bin iki yüz odun var.
Ha, olur o zaman, tamam.
Beyler. Roof'un bir alt katına, roof'a, pence window katına, pick down katına, bir de e, nereye? Bir de en roof'a üç tane küçük chest attım bu çıkışlara. Tamam mı?
Hı hı.
Zıplayarak çıkıyoruz ya. Onların içine kanka birer launcher'la şey koydum. Y H.
Roketler. Tamam.
Bir de en tepede var.
Tamam.
Lan kablolar böyle...
Yüksektesin ya, görünüyor kanka şu an.
Evet.
Adam mı diyor alınmıyor diye.
Ha.
Ha bak.
Kanka hazmat sesi duydum sanki.
O dediğim base'e naked gidiyor kanka. Belli çünkü orayı yarmışlar.
Oral, oralara bir sürü naked gitti kanka. Onu anlamadım ben de.
on seçili basmışlar kanka. Gelip atmışlar. <clears throat> Adamların isimlerine baktın mı? <clears throat>
Yok, öldürmedim kimseyi.
Bir dead. O da dead. Bir daha var. Bir daha var.
Görmüyorum. Gördüm. Headshot body, o da dead. <clears throat>
Ay ultini sikeyim ya.
Bu, aa şeyler fightladıklarımız fightladıklarımız.
Çinliler.
Aynen aynen.
Aldın mı?
Silah yok ama. Sadece seti vardı.
Mermi neydi?
Mermisi de yoktu kanka. Dümdüz set var sadece.
Tamam gel gidelim. Evet.
dört yüz sülfüre mi satayım Yaroto'yu?
Yarı oto üç yüz sülfür kanka ya.
dört yüze koy ya.
dört yüz almazlar.
Kaça?
dört yüz almaz. Gerçi haftalık haftalıkta nasıl işliyor piyasa bilmiyorum da.
üç yüze mi?
Kanka üç
üç yüze
üç yüze attım.
yüze üç yüze yarı oto koy.
koy kanka. Ne olacak?
dört yüze Thompson koy. Mermilerini, flashlight'larına
Daha
Thompson çok
kadar sök.
koymadım.
koyma ya.
Thompson koymadım hatta da tam
Thompson koyma, oynuyor
Thompson
petrole de satalım.
Thompson.
çok var ama kanka. Hiç yoktansa bir ekstra.
Tamam ayarlarım onu şimdi.
Bu arada bir şey diyeyim mi?
kırk am petrole de satıyorum.
Adamdan sıfır craft yine Hololu Thompson aldım.
İyi güzel.
kırk am petrole satıyorum bir de.
Aynen. <clears throat> Aslında ham petrolü satmasan da olur. Yakıtımız çok fazla.
Yani çok yakıta ihtiyacımız yok şu an.
Tamam Work ikiyi satıyorum. Work ikiyi iki yüz ve
dört iki saat, üç saat.
Sen
Work ikiyi de üçe koyuyor.
Ben mermileri random bir yere attım. Nereye attım acaba ya? Ha şuraya atmışım. Şunları alayım da yerine koyayım. Berk beni s- sonra.
Hı?
Ne?
Evet, nasıl bir şey yaptıysan millet korkuyor artık senden ama.
İşte bir şeyden.
Ben bunlardan çiftle ilk defa mı giriyorum?
Oğlum şu küçük ahşap barikatlar ne kadar çok iş yapıyor ya.
Oo.
Oo.
Kaç gelmiş?
beş beş buçuk şeyin.
yedi bin yüz.
Şöyle bin altı yüz var fazladan. Work üç hariç.
Güzel abi.
Yarı oto satılmış güzel.
Hayır ne beş buçuk? Aynen bin altı yüz aynen.
bir, iki, üç, dört, beş. Değil mi? Aynen beş buçuk bin altı yüz var fazladan. Al onları. Şu anahtarla ekle. Vay be ayıp.
Kanka burada üçüncü Dünya Savaşı çıktı. Var mı help?
Beyler girecek miyiz? Salayım mı?
Geliyorum.
Ne abi?
Girecek miyiz? Zirveye.
Vallahi abi ben girmem ya. Yani girmeyecekse vazgeçeyim
Can abi sen girmiyor musun?
Yani
Biri dead. Ne? Yok ben girmeyeceğim kanka.
Ben de iptal ettim o zaman.
hiç şeye gerek. Ben dedim herhalde acil yardım deyince ya raid geliyorlar ya da raid var herhalde dedim, tamam mı? Biri yine tilt etti falan diye düşündüm de. Yani benim çok bir fazla muhabbetim olmadığı insanların arasına girmeye pek şeyim yok.
Ben benim de hiç muhabbetim yok abi o yüzden.
Senin Bora'yla var işte senin.
Bora'yla var abi, yanındaki çocuklarla yok ki.
Abi bu Bora şey değil miydi ya? Biz ee, oynuyorduk ya. Baran'la Can var gidi hatta.
Bir daha dead. Öldüm.
Sen kaç, sen kaç, sen kaç.
Tamam şu evin arkasına çıkacağım. Dur ben onu bayıltacağım şimdi, haberi yok.
Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de.
Bir daha pikle bakayım bana. Heh.
Bir canı var.
Tamam.
Surattı bak surattı. Dead biri.
Dead o dead. Helal.
Bir daha var. O da dead.
Helal.
Aynen o evet.
Oğlum hayırdır lan?
Tamam mıyız?
Evet evet. Gel Cafer topla bunu.
Dur kanka şurada da var bir tane kurt kafa.
Benim üstüm dolu. Benim üstüm full dolu. Si
Aldın mı?
Alabildiğimi aldım.
Silah. Bu ne lan, bu başka adam ya. Hazmatını çeksen onu satarız.
Bir tane daha burada kestim ya.
Fullüm ben.
O nerede?
Aynen aynen. O naked mı aldı silah?
Yok. Bir tane de şurada bir yerde kestim.
Allah Allah.
Tamam, bunu da aldım.
Tamam. Bende fazladan iki Thompson bir Arota var. Jack de var.
Ben döndüm üstümde oluyor.
Kurt kafa da aldım üç tane.
Buradaki diğer hazmat nerede lan?
Ben bırak lan Berk kalmadı.
Dönüyorum ben.
Berk farm easy yapıyor kanka ya. Takılıyor.
Çekeceğim. Lan şu oyun sesini iki dakika kapatınca kaparım.
Türbini niye o kadar yüksek attın Berk?
<laughs>
Allah kahretsin, beni patlatacağım.
Ya gerek yok ya.
Cafer sen yüzerek gel gel.
Hı, ne oldu, patlattınız mı? Evet.
<laughs> Ha, yok ya ne patlat. Keşke ben yapsaydım.
Abi ya. Ya ne salak insanım ben ya.
Hep benim yüzümden.
Hayır, flame atacak birini de bulamıyorum şu an. <laughs> Moralim çok bozuk.
Hadi loot'unu al bari. <laughs> Sen yüzerek gel.
Araba geçiyor base'in dibinden.
Harbi mi? Dur. Hani? Jackhammer kim?
Ben.
Aa diyorsun.
Lan vurursam ah sola kırdı be.
Ne ara geçti lan araba o kadar hızlı, duymadım hiç.
Kanka tamamıyla Emir'in suçu bu arada.
Hadi hızlı gel hadi. Doğru.
Hatta Berk'in.
Doğru.
Doğru.
Öyle bir tuhaf rüzgar <laughs> tribünü atmış ki.
<laughs>
Baby tribün.
Bilmem.
Aklı, aklım başımdan gitti amına koyayım onu görünce.
Üç
Neyse kanka, umarım e, başka düşmanların da başına gelir.
<laughs> Aynen.
Allah Allah, piyasa durgun ya. Dizel yakıt satıyorum.
Tam ne tribünü biliyor musun?
Neyden satayım?
Benim on iki saatim var, ben elektrik çekeceğim <laughs> tribünü kanka.
Hı? <laughs>
İnşallah elektriği yetiyordur kanka ona.
Kürte satıyorum yine.
Onu da kırmak zorunda
bin beş yüz, bin beş yüz sülfüre satayım mı?
Sıfır ya herhalde.
kalabiliriz. Bir tanesini mi?
He.
Almazlar ki.
Bir K.
Bir K'ya da almazlar. Bir K'ya koy kanka, alırlarsa alırlar, almazlarsa düşürürüz yine.
Piyasa du- durum değerlendirmesi.
Çünkü onu kullanınca iki K gelecek.
Yerde scrapeli var.
iki K geliyorsa yedi yüz elli.
Adamlar üçe üç, üçe üç klan base'e atıyor dibimize.
Daha yeni mi?
Evet evet metale basmışlar.
Geliyorum.
Atmışlar çoğunu da.
Ha yani daha
Yerde scrapeli var kanka, bir yakıtım da var ananı.
geleyim mi? Ulan orayı biliyorum lan.
Gel gel gel.
Dur geliyorum lan. Zindan edeceğim onun için.
Surum da var. Sur atabilirsem kanka alırım kaçarım.
Köpek baran atacak. Cafer kıyıya yaklaşmış. Güzel.
Emir geliyorsun değil mi?
Namı kekinim ben amına koyayım.
Geldim ya. Araba olsaydı keşke.
Ben öldüm.
Öldün mü?
Öleceğim.
E ben öldüm.
Ölmediysen dur geliyorum cover'a.
Ölmedim.
Yarım kare.
Öldürürler diye düşündüm. Ölmedim.
Kaç kişi?
Allah kahretsin, arkamdan da adam geldi.
Bu işçinin ortasında M P beş sıkıyorlar.
Acele et, öleceğim.
Diyorum ki vallahi evin arkasında kalmış.
Bir de öldüm kanka ya.
Kaç kaldı?
İki. Not prototip. Ya of. A K çekip geliyorum.
Gel.
Ya da Bolt. M otuz dokuz, M otuz dokuz vardı.
Oo! Biri de evinden çıkmış mı?
A K.
Ben ben.
Det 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 evin dibinde det, evin dibinde det.
Helal. Aldım bir tane. Oo dolu. M beş falan aldım. Fazla da.
Helal.
dört yüz yakıt aldım.
Helal helal helal. Eve bak, eve bak, eve bak. Evin dibindekini falan ben lootlayacağım.
Gördüm gördüm onu. M beş aldım.
Tamam, bir daha de.
Benim M beş galiba. Kapı çıkışı burada bir dakika. Lan full deep lan ev. Galiba yok, kapı var. Kapı var. Aldım bir daha.
Sana taraf oynuyorum. Sana taraf oynuyorum. Görüyorsun değil mi beni?
Görüyorum. Senin de bana bak. Benim burada bir tane daha ceset olması lazımdı.
Tabi tabi. Arkada da düşürmüştüm ben bir tane.
Burada bir tane sen, sen en son nerede öldün?
Beni toplayan oldu mu?
İki...
Ağacın direkt ikili ağacın orada. İkili ağaç vardı orada.
Tamam, burada bir tane hazmat kestim. Loot'unu göremiyorum yeşilliklerden.
Ben kendi M beşimi aldım galiba.
Tamam, buldum buldum buldum.
Ha, o.
Ben de M P beşimi aldım.
Tamam hadi. Gidiyoruz mu?
Ya at yakıtları bana.
Al sen git, ben yürüyerek gelirim.
Gel. Al şunları kanka. Sen coverlan en azından.
Tamam ben kapıyı keseyim de sen rahat rahat çık.
Ha, roof'a çıkarsa.
Tamam ben ikisini de keseceğim. Hadi git.
Koydum yakıt. Çıkıyor. Duyuyorum sesini.
Dead.
Tamam koş.
Toplamayacağım onu, kaçacağım direkt. Hadi ben de kaçıyorum.
Evin dibinde kestim kırmızılıyı topladın mı?
Onu topladım, M beş aldım.
Tamam.
De kafa kafalık aldım, mermi aldım. Cafer almıyor mu?
Cafer.
Adam adam.
Suda kanka Cafer. Yüzerek geliyor.
<laughs> Kaderine terk etti yani onu öyle.
Sikimi kesen millet etmeyeyim size bir daha amına.
<laughs> Tabii ki önden ben gelmişim. Ama güzel katladık kanka burada.
Kaç roket, kaç şeydi base'leri gördün?
Bir kapı, max iki kapı. Ben vururum.
İkiydiler.
İkisini de vururum.
Gelin gidelim şeye doğru ya. Limana doğru. Yoldan ağrı. Oha.
Dead biri.
Boltlu mu dead?
Ha?
Bolt mu?
Yok yok, bir tane dead dedim.
Bolt sıktı ama.
Bolt mu sıktı o zaman, bolt dead yani, bilmiyorum. Köpek ne sıktı? Aynen boltmuş. Aa ölüyor. Çekil çekil. Neyse
Dead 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 dead.
Ee, headshot body, headshot body.
Helal helal, beni topla beni topla çık ya.
Aldım.
Bayağı vurdum. Öldüm.
Geri çıkıyorum. Allah'ım yaşayayım yeter.
A K'de gelmiş.
Allah'ım yaşamak istiyorum. Allah'ım Allah.
İki kişiler lan.
İki kişi değiller.
Daha fazlalar.
Evet değil. Tecrübe.
Elleri bunlar sıkmış bak.
Ya ben yarak gidiyorum.
Benim yarak gibi info mu? Aptal gibi giden sendin kanka, ne yapayım?
Hepsini vurdum.
Kovalıyorlar beni.
Ee, fırlatmanın içine oynarsan yetişiriz belki biz.
Fırlatmanın içindeyim. Kuleye gireceğim.
Tamam ben geleceğim.
Çağır bana da silah al gelsin.
Sana da mı silahlı?
Ha, ne bulursan al. Yarı oto Thompson hiç fark etmez.
Geldiler.
Kardeş.
Blazer bırak bir nasıl çek bir tane.
Geldiler.
Setin de yok şimdi senin.
Hazmat hazmat.
Hazmat mısın?
Hazmat ver.
Ya Emir.
Kardeşim iki tane şey almaz ya.
Oo, üç kişi etrafımı sardı.
Etrafa sarıldı polis.
Kurt kafa A K falanlar kanka.
Hayda.
Benim settir kanka büyük ihtimal.
<laughs> Kanka çok korkuyor.
Kapıdan çıkışta inşallah D B yerim ya.
Bir dead, full dead.
Helal.
Çok low'um, bir canım var.
Emir ne yapıyorsun oralarda? <clears throat>
Cana gider etmek.
Koşacağım mı? Bana gel.
Biri sen binasının üstüne çıktı.
Aynen.
Biri kuleye girdi beni kesebil kesmek için umuduyla.
Abi beş dakikaya geliriz herhalde.
Bizim evin orada A K var.
A K var bizim evin önünde. Evet bana sıkıyor.
Kil çekim geleyim mi?
Sus. Kalabalıklar.
Kil çekim.
Bayağı kal... Öldüm.
Şeyde mi yazar lan?
Yok kanka raid değil.
Olabilir.
Roam atıyorlarmış, denk gelmiş adamlara. Ya.
E, Roof'tan gözükür mü?
Hayır gözükmez kanka büyük ihtimal.
Tamam, kaç kişi kaç kişi mesela?
Ormanın oradaydılar. Yani en az ikiler.
Al gel. Belki A K atar.
Öldüm kanka ya.
Gel gel sen de gel.
Of ya, of ya. Nere geleyim?
Evin önünde fight ararız kanka. Sabahtan beri kimse gelmez. Ben şimdi oraya geliyorum ya.
Arabayla. Üstüme çarp lan, ezecek mi beni? Manyak mı?
A K sen misin?
Evet.
Nerede adamlar?
Aha bizim surat şeye çarptı. T C'ye çarptı salak.
Ama bir şey yapamıyoruz ki.
Nerede adamlar?
Kanka bilmiyorum, Cafer öldü.
Gitmiştir kanka onlar amına koyayım artık. Kalır mı bu saate kadar?
İndi lan. İki kişi indiler. Kanka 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 kanka.
Öldü biri. Öldü biri.
Vur vur full vur full gear'lar. beş S attım çocuğa.
Adamlar arabalı mı?
Evet.
Evet.
Oğlum evde yağış var.
Aldı gidiyor amına koyayım.
Arkadaşını çekti hemen, nasıl gidiyor oğlum?
M P beşini çekememiş.
Kanka yardım.
Roket.
İndi indi indi, kes onu.
on beş S. Ya şunu biraz S at, öldü.
on beş S.
Vallahi on beş S.
Aldım bunun da şeyini.
Araba aldık.
Nasıl sokacağız onu? Hemen bir garaj yapayım mı yana?
Yok yok.
<laughs>
İçeri atıyorum.
Lan.
Ne aldık biz şimdi?
Gear aldık kanka. Şey Gear işte.
Oğlum araba anahtarı.
Araba anahtarı bende.
Tamam onu şey yaparız ya. Güzel araba yaparım ben onu.
M P beş aldık kanka.
Güzel araba zaten.
A K.
A K almadık.
Gel Emir gez kardeşim.
M beş bende kanka, A K'ler başka yerdeymiş.
Bende de A K'ler yok.
Gel kardeşim gez Emir.
Gitti kanka. Gelirken vurdular beni. Gittiler adamlar amına.
Random vurmuşlar Cafer.